Biraz sesim kısık, kusura bakmayın. Sorry. Şimdi bir tane takipçimiz herhalde, yani takipçi, yani Rosiyes'in yani işte mor yok demiş. Onu şimdi bakacağım. Eğer yoksa abonesini vereceğim. Eğer varsa bir abone vereceğim. Şimdi bakalım. Yok gibi ama bakalım. Hmm. Şurada olabilir ama bu yani mor gibi bir şey ama değil. Lacivert yani. Wow, pembe çok güzel. Arıyoruz. Bu benim bir şey yani bu. Buraya zaten şey mor da yok da böyle bir şey geldi, o yüzden o götüremiyorum yani, gitmiyor da. Öyle orada kaldı işte. Hiç uğraşamadım da yani. Ay şöyle. İki saat bunu ayarlamak. Dur ya. Buraya. Ha. Bravo aşkım, kazandın. Ve sana birazdan öbür hani takipçilerimin, Rosiyeslerimin yazdıklarını da yaptıktan sonra toplu olarak yani hep yani nasıl diyeyim hep birlikte yani şekilde vereceğim veya işte kaybederseniz bir vereceğim. Sen kazandın, bravo balım, tebrikler.